Günaydın arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Bu videoda ons gümüş. Arkadaşlar ons gümüşte günlük grafiğe baktığımızda yatay hareketin devam ettiği ve yatay hareket bandının direnç bölgesine oldukça yaklaşıldığı görülüyor. Geçtiğimiz hafta otuz iki yirmi iki direncini kırmıştık ve direncin hemen üzerindeydi. Ve bu hafta bakın otuz üç altmışa gelerek otuz dört altmış otuz dört seksendeki yatay hareket band direncine oldukça yaklaştık. Haftanın son günü satışla kapattık fakat hala yukarı doğru bir momentumumuz var. Yükselişin devam etmesi beklenebilir. Grafik dört saatliğe alındığında iki yüz periyotluk E M A'sının üstünde bakın sürekli olarak tepeler daha yukarıda, dipler daha yukarıda bir yükseliş trendinin içindeyiz. Önemli olan yatay hareket bandının direnci. O kaçtan geçiyor? otuz dört altmış, otuz dört seksen. Arkadaşlar burası kırılırsa ons gümüşte trend başlayacak. Peki burası kırılmaz da otuz iki yirmi ikinin altına gelirse o zaman arkadaşlar yirmi dokuza yirmi sekiz doksana kadar, yani yatay hareket bandının desteğine kadar bir düşüş beklenebilir, beklenmelidir. Bol kazançlar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.